Yasin kardeşimiz geliyor şimdi, dedi ki ben ineceğim de. Oo! Vay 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 vay. Aman aman. Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu bilinmeyen sokak rock riderları. Ve bilinmeyen sokak rock riderlarının sahibinden bir tanesi geldi. Bu arkadaşımızı hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Sen hatırlıyor musun kendini?
Yok, unuttum ben.
<laughs> Unuttum. Manavgat'tayken geçen sene video çekmiştik. Kameramanlığımızı yapmıştı, bize yardımcı olmuştu. Şu an Mersin'e gelmiş ve dedi ki gelmişken görüşelim. Ben dedim ki tam video çekecektim, gel abi takılalım. Ee, sende Türkiye'nin en dolu rock rider'ı var değil mi?
Yani öyle yani.
Öyle evet. E, bende de Türkiye'nin en dolu makineleri var şimdi, stand makineleri. Hayırdır kardeş? Hadi şimdi söyle.
Tamam, özür abi.
<laughs> Bugün bunlarla şimdi sahile gideceğiz. Sahile gidip ne yapacağız biliyor musun? Gidip sokakta bilinmeyen yetenek arayacağız. Diyeceğiz ki siz yapabilir misiniz, siz yapabilir misiniz? Hava kararmadan bir an önce halledelim. Okey mi?
Okey, halledek.
Sen ölmüşsün terden oğlum, niye böyle oldu?
Hızlı yürüdüm ya. Şeyde indirdi beni ya.
Hangisini istiyorsun abicim? Değişiriz ya. Okey. Fat Ripper'la ilk ben mi gideyim, sen mi gideceksin?
Olur.
Olur ne ama? Al C yüzü al. Şu an C yüze binen ilk Sofi sen olacaksın kardeşim. Benden sonra. <laughs> Binen de Türkiye'de dördüncü kişi falansın şimdi. Hadi bir de bisiklet felaket parlıyor ha. Bu arada yeni telefon aldım, on altı Pro Max. Daha kaliteli bir çekim için. Kameramanlarımız daha iyi video çeksin diye. <laughs> Nasıl ki?
Mükemmel yani, ben de on altı.
Mükemmel. Abi çıkıyoruz. Oh oh. Dikkat et oğlum. O kadro çizilmesine ne oluyorsa olsun amına koyayım. O kadro çok değerli, biliyorsun meseleyi. Uy, gidiyoruz abi. Adam direkt tekere kalktı işte. C yüz böyle bir şey anasını satıyor. Hava da güzel. Lastiklerin havasıymış lan.
Basarız.
Aynı oluyor, aynı oluyor. Saldırıya uğradık. İmdat Tayyip. İki dakikada terledik. Böyle abi. Oho, güneş nasıl vuruyor. C yüz, C yüz, C yüz, C yüz. Biraz sola geç.
Yanlış olamayız.
Adamım ya. Oğlum tek teker de var ya, gemi gibi gözüküyor bisiklet. Böyle başka birinin sürdüğünü görünce biraz tuhaf hissettim şu an. Trafik. Trafik. Mersin sahile şimdi ilk defa mı gireceğim?
Aynen.
Ama yok hacı ya. Bu C yüz sadece bana yakışıyor ama. Bakalım birkaç kişiye soracağım, diyeceğim ki bilinmeyen yeteneğe çıkmak ister misin? Eğer ki kabul ederse diyeceğim ki okey. Bunlar kim ya? Merhaba kardeşim.
Selamünaleyküm.
Bilinmeyen yeteneklere çıkmak ister misin?
Tabii ki abi, neden olmasın?
Ne yapabiliyorsun onu söyle bana ilk önce.
Abi ne dersen yapar.
Sen yapabilir misin?
Teker manuel. Tekte.
Çıkmak ister misin bilinmeyen yeteneklere?
Evet.
Evet. Tamam, ikinizi alıyorum o zaman. Abi seni de gelir gelmez kameraman <laughs> yaptık amına koyayım. Bak bu tişörtü hatırlıyor musun?
Aynı tişört.
Antalya vlog. Erkekler hani sadık değildi? <laughs> Evet arkadaşlar, bir X'te kalıyor hep biliyorsun, kayıtta zaten şu an.
Hı hı.
Yeni video hoş geldiniz. Konuklar zaten hazırdı, şaka yapmıştım. Sonradan bulma falan değil. Ama izlersen benim dikkatimi de alır, video çekemem. Şu an engel oluyorsun. Aferin aslan kardeşim benim. İki tane kardeşimiz var. İlk başta senden başlayalım. Adın ne?
Yasin.
Kaç yaşındasın?
on iki.
on iki yaşındasın.
Abi iki yıldır falan başlıyorum ama eskiden de bayağı bisikletçiydim ama küçük bu bisiklete şey yaptım abi. Ya küçük bisiklete yani senden görmüştüm bilinmeyen yeteneklerde bu küçük bisiklet yapanları. Ben de özendim senden bayağı bir şey yaptım. Manueli falan senden öğrenmiştim. Sonra bu bisikleti biraz geliştirdim. Instagram hesabı falan açtım. Bayağı, bayağı bir beğeni kastım. Senin videona çıkınca daha çok beğeni kasacağımı umuyorum.
Aha.
umuyorum.
İnşallah. Hangi okulda okuyorsun?
Ahmet Hoca oluyor Mezitli tarafında.
Ahmet Hocaoğlu. Güzel. Tek tekerde sınır var mı?
Tek
Koltukta tekeri yap diyeceğim de sana biraz şey sıkıntı. Ee, şurası inmiyormuş falan dedim.
koltuk falan. Kadro kaynaklı olduğu için üç kaynak var.
Kadro kaynaklı senin.
Üç kaynak abi.
Ve ona rağmen yapıyorsun.
Ya transferde oldu.
Ay benim de şuradan kırık.
Saygı duruşu. Ha?
Benim şuradan.
Seninki de mi kırık?
Evet.
Ona da geleceğiz. Başka? Başka ne yapabiliyorsun yani? Anlat.
Ya bar spin şu normal yerde ön kaldırarak da bunny falan, whip falan, transfer falan atabiliyorum.
Evet. Aha.
Tekte yapabiliyorum.
Evet. Pek de şuraya basarak. Burada neden pek yok?
Abi oraya gerektirmiyorum.
O tek ayak yapıyor.
Ben solak olduğum için.
Ha, sol ayakla basıyorsun. Anladım. Fren kontrolü yapıyor musun yoksa boşta mı gidiyorsun?
Ee, sonra abi
Fren tutuyor mu?
tutuyor abi, tutuyor ve evet.
Fren kontrolü yaparak gidiyorsun yani. Tekel var mı?
Bu eskiden zaten V fren değildi. Böyle değişik bir V frenden bir tık kötü bir frendi. Onunla falan da acayip iyiydim. Şimdi biraz kötüleştim.
Ha.
Ee, şu an bir de şu hareket var abi.
İyi.
Brezilyaların falan yaptığı. Özenmiştim. İlk günden yapmıştım. Şöyle. Hayır şöyle.
Tek teker yaparken öyle mi tutuyorsun? Tek tekerde gidiyorsun ve çapraz tutuyorsun elini. Çocuğumuzu ilk başta gösteriyoruz ve sırada gel buraya doğru. Hazal. Dur ben soruyorum. Adın ne?
Hazal.
Aa <laughs> öyle mi? Kaç yaşındasın?
on iki.
on iki yaşında bak. İkisi de on iki yaşında. Bu arkadaşımız da ilk başta ta geçen seneden biz tanıştık herhalde. Bisikletçi dükkanın önüne gelmişti. Beni tanıyordu, takipçimdi. Bir fotoğraf falan çekinmişti. E sonra bir baktım ki tekere kalktı, böyle iki üç pedal attı. Dedim ki sen kendini geliştir. Ben seni videoma alacağım. O zamandan beri de deniyorsun değil mi? Geçen yıl hatta bir buçuk yıldan beri de deniyorsun.
O zamanlar sadece teker yapıyordum, şimdi daha çok şey var.
Kış ayından beri. Manuel de var ama. Ben bunun manuelini çözdüm. Bu iki arkadaşımız videoyu alacağım diye uzun zamandır bekliyordu. Ben de bir türlü fırsat bulamıyordum. Gün bugüne nasipmiş harbiden. İlk başta Yasin'i göstereyim, ondan sonra Hazal'ı. Hazal'la büyük ihtimalle zaten on iki yaşında Türkiye'nin en iyi tek teker yapan kızı diyebilirim. on iki yaşında bak. Özellikle ona bakacağım. Çünkü o zamandan beridir sen büyük ihtimalle o sözü verdiğim için özellikle acayip gaza geldin. O zamandan beridir benim kafamın etini yediler. Haklılar da bir yandan çünkü söz vermiştim alacağım diye ve bir türlü şey yapamadık işte. En son bugüneydi. Sen hangi okuldaydın?
Ahmet Hoca oldu.
Aynı okuldasınız.
Aynen.
Aynı sınıf mı?
Yansın.
Yan sınıfta. Annem baba ne diyor bu işe?
Annem biliyor, <laughs> babam görmedi, bilmiyor.
Annenle beraber izliyorsun benim videolarımı.
Evet.
Güzel. Senin annen baban ne diyor bu duruma?
Benim annem babam her şeye razı. Babam zaten babam beni başlattı ilk önce.
Aha.
Ben babam, babam da benim bisikletçiydi. Senin şey ya şu elektrikli bisiklet gibi bisikleti vardı. Onunla yapıyordu bayağı.
Aha.
Ben de ondan birazcık örnek almıştım. Bana öğretti. Ben sadece onu kaldırmayı ben fren ayarını falan senden öğrenmiştim o.
O zaman ilk önce seni göstermeye başlayalım mı? Ben de hemen bisikletimin başına... Ah, hangisine, hangisini seçsem? Oo, peti peti.
Şey, zengin piçleri şımarıklığı gibi amına koyayım. C yüz daha iyi ya. İşte akıcı bisiklet yani güzel. Abi çok güzel. Seninki zaten öyle. Sen bir de bu bisikletin de maşa yoktu ilk başta değil mi?
Ya ben sana atmıştım. Bundan önceki maşa vardı.
Evet. Bun hayır düz maşa.
Evet, düz maşa vardı bunun.
Hani amasör yoktu. Ve son, sonra bu Yasin amasör taktı.
Evet, bundan önceki.
Bana dedi ki abi dedi ben ama, şey, amasör taktım kızmazsın değil mi dedi. Dedim ne alaka nasıl? Dedi ki abi sen hani kötü bisiklet olanları alıyorsun ya özellikle dedi. Benim maşayı taktım bir tık daha iyi oldu falan filan. Dedim bir şey fark etmiyor merak etme. Hala mükemmel. Yap bakalım hadi. Adamım benim ya. Pürüzsüz gidiyor. Allah'ıma bak bundan büyük yaşlı olup da bunun kadar rahat gidemeyecek ben size binlerce on binlerce adam gösteririm ya. Sonra diyorlar ki işte bisiklet kötü yapamıyorum. Yok böyle bir sıkıntı var. Yok yok yaşım küçük. Yok bir şey yapamıyorum.
Ben de o yüzden işte başladım abi, herkese kafa atmak için.
Sonra buna bile laf edenler var biliyor musun? Küçük bisiklet olduğu için yapabiliyor diye boş boş konuşanlar falan var. Yani gerçekten mükemmel. Dikkat et. Oo, swerve diyorsun. <laughs> Öf öf, F'ye basarak teker diyorsun. Gel. Oğlum adam zehir gibi ya. Adam resmen zehir gibi ya. <laughs> Fake atmayı da ihtimal etmiyor. Yavaş git yavaş. Stoppie'den Manuel'e. Aha Manuel gidiyor. Dikkat et. Dikkat et. Öf öf. Aslanım benim ya. Evet kardeşimiz çember çizecek şimdi. Güzel. Güzel güzel. Ben seni ilk tanıdığımda diyorum. Daha sen şey yapamıyordun. Düzgün teker yapamıyordun. iki üç pedal atıyordun.
iki üç, evet iki üç
Sana da söz vermiştim hatta. Demiştim ki sen de tek tekeri çöz. Hazal'la birlikte sonra ikiniz de azimli bir şekilde devam ettiniz. Gerçekten helal olsun. Bir deadspin deneyebilir misin benim için?
Dead spin tamam abi, geçen yaptım da.
At dene bak. Sen birkaç defa tutturmuştun aynen. Bakalım gene yapabilecek misin? Oğlum sen güzel yapıyorsun bu arada ha. Devamı yok ama atma şeklin bak çok iyi. Sen, oğlum çözmüş sayılırsın sen şu an zaten. Bir daha dene bakayım.
Geçen yaptım da. Ama ben
Gayet iyi. Yo gayet iyi. Aha oldu. Ben bunu oldu sayıyorum, okey mi? Barspin dene bakayım hadi bakayım. Adamsın lan sen. Ben bunu yaptığını bilmiyordum mesela, bana sürpriz oldu bak şu an. Ben sadece şey zannediyordum teker yapıyorsun falan. Ama var ya şu koltuğu gerçekten indirebilseydik o koltuğa tekeri sen yapardın bunda.
koltuğu biraz iniyor abi, tek bir deneyeyim bak.
Oğlum adam gerçekten çok iyi. Gerçekten. Yani ulan bu çocuklarda imkan olsa keşke benim de her çocuğa yardım edebilecek imkanım olsa. Mükemmel güzel olacak ama işte böyle. Bilmiyorum. Geliyor. Manuel King geliyor. Helal olsun lan. Lan yetişemiyorum ki sana. Helal helal helal. Çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Bu ayak olayını senden öğrendim abi.
Ayağını ileri geri yaparaktan denge de yapıyorsun. Çok iyi. Oh yeah.
Yat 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 yat. Yat oğlum yat çabuk. <laughs> Sen atlayabilir misin?
Öyle şöyle.
Aha. Aha. Adamım benim ya. Aa, bir kez daha geliyor. Bir kez daha geliyor. <laughs> Bir kez daha geldi. Heh. Adamım benim. <laughs> Ad- Ömer gördün mü? Adam bir de whip atıyor. Şununla bak whip atıyor. Başka bir şekilde yapacak mısın? Ne bileyim takla ataraktan falan filan. Yapacağım mı öyle şeyler?
Yok abi.
Sen bir şeyler yapacak mısın kanka?
Ben yapamam ki.
Sen, <laughs> sen bunda transfer atak mı bunda kanka? Düşünsene bunda transfer atıyoruz, bisiklet
Abi transfer
Aldım.
ortadan ikiye bölünüyor. Evet şimdi de Hazal kardeşimizdeyiz. Sen ne yapacaksın? Söyle.
Teker, manuel şey kadrodan tutacağım, bir de ayağımı bu tarafa doğru atıp
Su içerken çok seksi çıkıyormuşum, öyle söylüyorlar.
burayı profil resmi yapmazsa var ya.
İki tane yarrak Suriyeli var. Böyle bakayım. Bir tane koyacaksın ama. Bisikletinin maşasını mı değiştirdin? Değişmiş.
kırılmıştı.
Kırılmıştı. Kadro da kaynaktı değil mi? Gel göster bakayım. Şurası mı?
Hı hı.
Bu kaynağı ne zaman oldu yani ne zaman kırdın bunu? Uzun bir tane merdiven var. Tırrrr diye indiğiniz. Ne zaman oldu bu olay? altı ay mı? Kime kaynattırdın peki? <laughs> Onu çok merak ettim.
Rastgele sanayiye gittim.
Rastgele. Suriyeli birine mi yaptırdın? Adamsın. Manuel. Oh yeah.
Eskort.
Oğlum vallahi gidiyor lan.
Dönebilsem.
Oh yeah. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Manuel'e çek şimdi.
Lan lan lan.
<laughs> Tekte de mi yapıyorsun? Hadi canım. Evet, çok iyi, çok iyi. <laughs> on iki yaşındaki kız tek teker konusunda birçok erkeğe meydan okuyor. Hem de kaynaklı kadro bak. Bak göster, kaynağı göster. Görüyorsun ya. Abi yani fark ettiyseniz her bu videoları çekmeye devam ettikçe iyisinin iyisi gelmeye başlıyor. on iki yaşında diyoruz, sonra ondan daha iyi yapan kız versiyonu çıkıyor. Falan filan böyle çok iyi ya. Hadi bir manuel daha. Aha da manuel çekiyor Allah'ım. Bu sefer oldu. Evet. Çok iyi. Çok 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 iyi. Tek tekerde daire çizebiliyor musun? Burada çizsene o zaman. Hadi bakalım. Aslan kardeşimiz Hazal. Tek tekerde daire. Vallahi helal olsun ya. Sanki lastiğin havası az gibi arkası ama. Bu yaştaki yaşıtın kızlar Roblox'ta Robux kasmaya çalışırken aslan kardeşimiz Hazal diyor ki ben bu sisteme ayak uydurmayacağım, tek teker <laughs> vereceğim. Ve onu da çözüyor. Biraz daha hızlan gel.
Nedense yamuluyorum ya.
Oo, yatışı yapıyor. Ne diyorsunuz, beni geçer mi ileride?
Geçemez.
Çok zor. Çok zor. Yeah. Evet şimdi bilinmeyen yeteneklerden Yasin bisikletiyle dedi ki ben buradan transfer atacağım dedi. Ben de diyorum ki gel. Gel gel, şaka yapıyorum. Gel in normal. Aslanım benim be. Güzel güzel güzel, sıkıntı yok, sıkıntı.
Allah. Pedal.
Aha! Aha! Hani fren tutmuyordu?
Oy, sondaki çok güzel bir
Heh, aferin aslanım ya.
Eskordum ya.
Hız, hızlı <laughs> eskordu. Çek de kere Yasin.
Abi merdiven burada.
Evet Yasin, Yasin kardeşimiz geliyor şimdi, dedi ki ben ineceğim de. Oo! Vay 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 vay. Vay. <laughs> Çok iyi lan. Oğlum helal olsun lan sana.
Eskordum.
<laughs> Kürt gücü adına. Dikkat et. Çok iyi ya. Çok çok iyi. Sen de mükemmelsin.
Motoru dağıtma, motoru dağıtma.
Harika. Oğlum sen böyle bir bisikletle nasıl dengeyi bozmadan tar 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 iniyorsun lan? Hiç böyle videolar paylaşmıyorsun ama.
Ya bir hesabım gizli oldu. iki bin on üç kaydetmiş. on sekiz yaşından büyük olmadığım için hesap gizli oluyor ama bayağı beğeni kasabilirdim ya.
Ay anas. Aa geliyor. Canavar geliyor. Allahu Ekber. <laughs> Çok iyi lan. Önüm önü çek. Aa Azal geliyor şimdi de. Kız Freerider on iki yaşında. <laughs> Şimdi arkadaşlar son olarak ne kaldı?
Lan çık lan çık lan.
Ön tekersiz tek teker deneyecek Yasin kardeşimiz. Bakalım yapabilecek mi? İlk kez deneyeceksin değil mi bunu? Sen deneyecek misin? Sen de deneyeceksin. O zaman anahtarımız da burada, göster anahtarı. Bununla ön teker açacağız. Tekere kaldırdığı anda ön teker fırlayacak ve ön tekersiz tek teker gitmeye çalışacak. Bakalım, ben de çok merak ediyorum ne olacak.
Ama ön tekersiz tek teker böyle göründüğü kadar kolay değil. Ya dengeyi sağlamak, ayağınızı ayarlamak.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bakalım hallederiz.
Yani öyle değil mi?
Evet arkadaşlar, tekeri söktük şu an. Hadi sendeyiz. Manzara eşliğinde. Aha, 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 aha. Çık oradan. <laughs> Çok güzel. Yaparsın değil mi? Bunu biraz şey yap. Biraz daha hızlı git. Normal yapıyormuş gibi. Aynı şekil. Bir daha alıyoruz. Hadi baştan. Oluyor. Evet şimdi ikinci denemeyi yapacak Yasin kardeşimiz. Gel bakayım. Devam devam. Allah Allah. Adamım be. <laughs> Aha aslanım benim. Devam et devam et devam et devam et devam et. Korkma. Devam devam, çok güzel. Aa da tutturdun yemin ediyorum.
<laughs>
Altıma girecek.
Adamım devam et, devam et, devam et.
Yapıyorum.
Allah'ıma gidiyor. <laughs> Çok iyi anasını satayım. Devam et, devam et, devam et, devam et. Bırakma, bırakma, bırakma. <laughs> Lan lan. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Hazır mısın? Gevşettik şimdi Hazal'ın tekerini. Bu da deneyecek. on iki yaşında teker tek teker denen ilk kız olacak. Evet. Harbiden de öyle olacak. Aman. <laughs> Devam, devam, devam. Aman dikkat et. Aman aman. Bak şey yap. Tekeri çekiyorsun ya. Önden fırlat, yapışma böyle şey olmasın. Yani. Sen biraz şey yapamıyorsun. Biraz orta hızlı git. Öyle fırlat tekeri.
Biraz korkuyorum da o yüzden.
Ön tekeri çekerken fırlatarak çek. Önden mi gitsin şu teker? Yoksa bak az önceki gibi çarparsın tekere. Devam, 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 devam. Harikasın. Çok iyi. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Devam et, devam et, devam et, devam et. Bak beş altıncı denemede direkt devam etmeye başardı bu sefer. İlk başta tabii ki de yapamaması çok normal. Alışması lazım bunlara. Şimdi son bir şeye geliyoruz. Bunu da deneyebilir misin?
Evet. En en sevdiğim şey bu.
Hadi dene bakayım. <laughs> Bakayım kaldırabileceğim mi?
Beleşçilik. Allah diyen kedi. Allah.
Hadi. Çek bakayım tekere oluyor mu?
Yap lan.
<laughs>
Allah. Allah.
Öyle kolay değil işte bunda teker yapmak.
Of.
Tamam, çözdü çözdü, güzel. Bir daha bir daha bir daha.
Ha, yapıyor.
Yaptı. Suriye. Aha yaptı. Aha.
Yani <laughs> Yasin, ben seni yapacağını hiç düşünmüyorum ama yani ver bakayım Yasin'e şimdi.
Yaparız ya. Oh my god. Ya benden büyük zaten.
<laughs> Hadi. Çok iyi arasını satıyor. Hadi. Oğlum çocuk bisikletin üstünde kayboldu. <laughs> Bir kez daha. Hadi.
Sanki altında tank var.
<laughs> Cebelleşiyor bisiklette. Olmuyor mu?
Bisiklet dönüşüyor.
Olmuyor, olmuyor.
Bisiklet sürüyor bunu.
<laughs> Bisiklet sürüyor harbiden. Bu Yasin bisikleti değil, bisiklet bunu sürüyor. <laughs> Hadi. <laughs> Uzun deneme.
Lastiği tutun lastiği önüme geçsene.
Lastiği alır onlar, sen fırlat. Fırlat. Güzel.
Çok iyi, çok iyi. Devam et. Hiç bozma.
Ya bir çekim yapalım.
Oğlum harbi gidiyorsun ha. Helal olsun sana, yemin ediyorum var ya. Mükemmel ötesi. Devam, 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 devam. Hiç bozma, hiç bozma.
Çekil çekil.
Çekil diyor çocuk. Çekil diyor, adam eğiliyor ya. Adam eğiliyor, böyle çekilme mi olur ya? Çok iyi. Ama ben hatırladığım kadarıyla sen her Allah'ın günü kalkıp çalışıyorsun değil mi?
Her gün bisiklet sürüyorum.
Her gün. Her gün ama eksiksiz yani. Değil mi? Çok iyisin gerçekten. Hadi bir de YouTube için kaldır o zaman. Hamamıza kaldır.
Yapıyor aslında ya.
Yan yana gelin, yan yana. Aynen, yavaş yavaş acele etmeyin. Sanki cenazeye koşturuyormuş gibi. Aslanım benim be. Sağa gel, sağa, araba gel. Vay vay. Lan oğlum.
Siktir lan.
İyi misin? <laughs> Ne yapıyorsun sen? Arkadaşlar videonun burada sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz eğer hepinize teşekkür ederiz. İki arkadaşımıza gerçekten tebrik ederim. Mükemmeller, çok başarılar, başarıların devamını dilerim bu arkadaşlarımızın. Diyeceklerim onlar. Size bir elcik hediye ediyorum. Bu senin de.
Yok bu benim.
Mor benim de.
Mor senin de, bu kırmızı senin de, aynen. Takarsınız, kullanırsınız inşallah daha iyi bisikletlere sahip olursunuz.
Teşekkürler abi.
Daha iyilerle hak ediyorsunuz, onu söyleyeyim size yani.
Çekmedin lan.
Diyeceklerim bu kadar. Instagram'larınızı koyuyorum ikisini buraya yukarıya.
Instagram hesabı burada, benimki burada.
Instagram'larını koyuyorum. Merak edenler varsa bakabilirler. Video like atmayı, abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Yorumlarda fikir, düşünce her şeyinizi yazabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Dediğim gibi böyle yetenekli kişiler olabildiğince bulursam çekmeye çalışıyorum. Öyle. Harikasınız gerçekten. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.